Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Transfer döneminin bitmesine biliyorsunuz birkaç gün kaldı. Bununla alakalı sohbet, muhabbet şeklinde bir gündem değerlendirmesi yapacağım. Hatırlarsanız ilk çektiğim videoda Trabzonspor'un transferleriyle alakalı Avrupa'ya yoğunlaştık ama Avrupa'dan istediğimiz sonucu alamadık. Kendi içimize eğer Süper Lig'e dönersek Alanyaspor'dan Bakasetas'ın çok iyi bir transfer olacağını, tabiri caizse cuk diye oturacağını söylemiştim. Bu video çektikten yaklaşık 4-5 gün sonra ajanslara düştü Trabzonspor'un Bakasetas'la ilgilendiği. Tabii ki çok mutlu oldum böyle bir haber duyduktan sonra, çünkü çok istediğim bir transferdi. Ve nihayetinde dün akşam transfer pazarlıkları sonlandı. Futbolcu Trabzon'a geldi. Bugün kap bildirimi geldi. Formamızı giydi. Artık Trabzonspor oyuncusu oldu. Bugün basına fotoğrafları biliyorsunuz Trabzonspor Kulübü'nden paylaşıldı. O yüzden çok mutluyum, sevinçliyim. Çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Berat gibi çok iyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. İyi giden son zamanlardaki tablo üzerinden yapılan hataları görmemezlikten gelemeyiz. Ne olursa olsun transferlerin son günlere kalması yönetimin ciddi bir hatası olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar bu iki transferin Berat ve Bakasetas iyi olsa da transferlerde çok geç kalındığını ve çok hata yapıldığını düşünüyorum. Şimdi Başakşehir'i yendik. Sevinçliyiz, mutluyuz, Süper Kupayı kazandık. Fakat olası bir ters senaryoda Başakşehir'in biliyorsunuz Trabzonspor Süper Kupa finali maçı öncesinde en önemli oyuncuları eksik ya da sakattı. Biz çok ciddi bir şans yakaladık. Maçı kazandık, kupayı aldık. Tam tersi senaryoda az kadroyla çıksaydı Başakşehir kazanma ihtimalimiz kadar kaybetme ihtimalimiz de vardı. Eğer kaybetseydik arkasından kupayı kaybettikten sonra arkasından olası bir Beşiktaş ligde mağlubiyeti ne konuşulacaktı? Belki Okan Buruk Başakşehir'le devam edecekti, kredisini devam ettirecekti. Ama Trabzonspor taraftarı, basın, işte herkes başkanı ve yönetimi topa tutacaktı. Neden? Geç kaldınız, neden transfer yapmadınız? Eksiklerimiz vardı. Ligde de koptuk, Beşiktaş'a yenildik, zirveden de koptuk, kupayı da kaybettik falan filan. Yani adamların eksik çıkması, bizim kazanmamız, son haftalarda iyi gitmemiz bir anda bahar havası yaratmıyor. Önce bunun farkına varalım.
Şimdi Yunus Mallı da açıklandı biliyorsunuz. Yunus Mallı da daha önce çıkış yapmış bir oyuncu. Fakat son dönemde düşüşte olan bir oyuncu. Yani ben Bakasetas'la Yunus Mallı'nın aynı anda transfer edilmesini bana çok mantıklı gelmedi. Bakasetas çok iyi bir transfer. Ama Yunus Mallı aynı profilde bir oyuncu. Yani bence gerek yoktu. Aynı tip bir oyuncuya da. Rotasyon istiyorsanız rotasyon için gençlerimiz var. Kadroda oyuncular da var. Bizim özellikle sağ açık, sağ kanat oyuncusu almamız lazım. Çünkü Nwakaeme tarzı bir sağ kanat ihtiyacımız var. Bütün yükü Nwakaeme'ye bırakmış durumdayız. Nwakaeme bir şeyler yapar, asist yaparsa, gol atarsa tamam kazanıyoruz. Allah korusun sakatlanırsa yandık. Yani bizim sağ açık almamız lazımdı Nwakaeme tarzı. Mesela Onyekuru aylardan beri boşta olan bir oyuncu. Yani kadroya giremiyor kendi takımında. Mesela neden biz teklif yapmadık onu merak ediyorum. Veya diğer takımlar da aynı şekilde. Galatasaray bunu 750 bin euro gibi çok komik bir rakama yarım sezonu kiraladı. Kendisine 750 bin euro veriyor. Adam çıktı ilk maçta dün 2 gol attı. Yani gol attığı için söylemiyorum. Gerçekten Türkiye Ligi'ne fiyat performans olarak çok uygun bir oyuncuydu. Biz neden mesela ilgilenmedik? Bu bir yanlış, bence bir hata. Şimdi hadi Onyekuru'ya sen teklif yaparsın. Ben Galatasaray'da oynamak istiyorum, İstanbul'da yaşamak istiyorum der. Seni reddeder, anlarım ama bence teklif yapılması lazımdı. Yunus Mallı yerine sağ açık oyuncu almamız lazım. Visca. Hani başkan yalanladı. Tamam. Onyekuru'ya teklif yapma. O tarz sağ kanat oyuncusu almamız lazım. Bu elzem. Djaniny'nin son haftalarda gol atması bizim forvetimiz olduğu anlamına gelmez. Hamle oyuncusu olabilir ama kesinlikle Trabzonspor oyuncusu olduğunu düşünmüyorum. Bize direkt bir santrafor kesinlikle şart. Gerçekten teklif varsa bence de hiç düşünmeden gönderilip yerine daha güzel oyuncu alabiliriz. Sağ ve sol bek eksikliğimiz var. Bunları tamamlamamız lazım. Yani hala çok eksik bölgelerde oyuncularımız var. İnşallah son günlerde yönetimden iyi transferler bekliyorum. İnşallah yaparız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.